Lina'yı yiyeceğim. Bu Lina nerede acaba? Lina nerede? Nerede bu Lina? Ham yapacağım. Dur neredeymiş? Şöyle bir bakayım.
Annem adı.
Ay bunlar da beni takip ediyor. En iyisi şu tarafa gideyim. <laughs> Neredeymiş bu Lina ya? Gel. Yiyeyim mi bu kızı? Yiyeyim mi bu kızı?
Yine bu tırnakları da göster abi bakalım.
Arkadaşlar dadı
Wow.
Dadısına
Yiyeyim mi ben bu kızı?
Ah, no! Telefonum.
Yani tırnakları da tak <laughs> tam olur.
Arkadaşlar dadısına.
Ver bak.
Baba tut, baba.
Ver aşkım ver.
Anne şunu çıkar.
Bir de cadı parmaklarımı takayım.
Aynen bunu da takarsan tam.
Anne ben.
Tamam hadi gel şimdi Lina yapsın.
Annemi de.
Ay beni yiyecekmiş.
Bu nerede la bunu?
Ay canavar önden gidiyor. Canavarın arkasından takip ediyorum. Canavar, canavar, kırtasiyede canavar. <gasps> Gördü beni. İmdat! İmdat! Camamay. Hır, dişlere bak. Camamayın dişlerine bak. Arkadaşlar bugün Lina'ya kelebek kanat aldık.
Ama çok sevindim ya. Bu ne ya?
Çok mu sevindin?
Artık gözümden parlıyor ya.
Öyle mi? Hadi gel bakalım.
Artık at.
Aa, inanmıyorum. Gel bakalım şimdi. Şuradan kolunu geçir. Şöyle. Bir saniye.
Öbür şekilde olacak.
Yok hayır bu şu.
Öbür şekilde, öbür şekilde.
Hayır hayatım.
Bak öbür şekilde.
He, aa yanlış taktık. <laughs> Hemen çıkartalım. Dur. Çıkar elini. Ters takmışız.
Ters ters.
Hemen düzünü takalım. Şu şekilde.
Ya benim dediğim doğru gördün mü aşkım?
Hı hı.
Babalar her zaman doğru söyler.
Anneler de.
Anneler de doğru söyler. Hop hemen tacımızı.
Anne bu.
Şu değneği. Aa.
Seni kurbağaya sevirdim.
Ay beni kurbağa. Aa, bu da tacı.
Seni kurbağaya sevirdim.
Evet bir de Lina'ya ne aldık bugün arkadaşlar?
Bir, iki.
Cadı tırnağı.
Sen sana seni dadı yapacağım.
Cadı tırnağı aldık.
Bir.
Gel bakalım.
Neden bana sıkıyorsun?
Seni cadı yapmak için. Hop.
Bir de gel şu baş parmağına takalım şunu. Aa, ama sen şunu tut şu elinde de. Ve Lina şöyle yap elini bir.
İnanmıyorum bu ne böyle? Öbürlerini de tak annesi.
Gel bakalım. Aa, düşürdün. Sabit tut hemen takalım çok uzun olmadan.
Arkadaş bu bak parmağımı taşıdım ya.
Tamam hemen takacağım onu da.
Yoksa seni kurbağaya süreyim.
Hemen aldı.
Cadıya süreyim.
Ay bu cadı mı oldu ya? Bu cadı mı oldu?
Bir, iki.
Ay kurbağa olmak istemiyorum. Kurbağa yapacak beni. Hayır.
Bir dakika şöyle ellerini bir uzat prensesim.
Kur
Uzat şöyle. Heh.
kurbağa olmak istemiyorum. Ay şunu ters takmış. <laughs> Kurbağa olmak istemiyorum. Hayır beni kurbağa yapacak.
Bundan sonrası annemiz de al bakalım sen daha güzel çık.
Abba, abba.
Kurbağa olmak istemiyorum.
Şimdi, şimdi piyano, piyano da çevirdim.
Tamam çevir hadi bakalım. Dön arkanı bir dön arkanı bir şeyini gösterelim.
Bir.
Aa.
Biraz geriden.
Bir.